Arkadaşlar Vural Üzül bakkaldayken selam var.
Oğlum silah skininden tanıyorlar beni. Abi çok zor gerçekten, dünyanın en zor challenge'ı bu ya. Tırmadan. Oo! Deli kasıyor yine ya. Bir tanesi gitti. Bootcamp savunursunuz ya. Bir altı x'im olsa daha iyi olurdu ama olsun. Oh! Oh! <laughs> Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün. Bir ananı ne oluyor lan, tümünden ses geliyormuş. Her neyse. <laughs> Dostlar bugün çok sevdiğiniz, aylar önce çektiğim aha da şu videonun ikinci bölümünü çekiyoruz. Fakat bu kez ilkinde saldırmıştım, ikincisinde trollemiştim ya. Bu sefer direkt ilkinde trolleyeceğim, ikincisinde hani normal bir şekilde oynayacağım. Nasıl yapacağız bu trolü? Şimdi yetmiş kişi birden bunlar bootcamp'e atlayacaklar ve bootcamp'i korumaya çalışacaklar. Yani bootcamp'i savunacaklar. Ben de o bootcamp'e girmeye çalışacağım. Onların hepsi üstleri çıplak. Birbirlerini bu şekilde tanıyorlar. Birbirlerini vurmayacaklar hiçbir şekilde. Ben şöyle bir Paradise'a doğru gideyim o esnada. Herkes bootcamp'e atlıyor, tamam mı dostlar? Bakın şu yetmiş iki bootcamp'e atlıyor. Fakat şöyle bir şey var. İç, içlerinde üç tane hain var. Kim bu hainler? Bizim ekipten Canan, Bulut, Ahmet. Onlar dostlar <laughs> aynen. Onlar dostlar şu anda droplara gidecekler. Bana M X dokuz bulacaklar. Ben de üstümü çıkartıp çıplak bir şekilde yetmiş kişinin arasına dalacağım. Sanki onlardanmış gibi biraz takıldıktan sonra ralalala herkesi vurmaya başlayacağım. Bu trolle eğlence olsun yani ne olur diye bakmak için. İkinci ise dostlar normal bir şekilde hani gelip böyle gir, gerçekten girmeye çalışacağım. Gidelim. Şimdi ben lootumu yaptım dostlar. Öncelikle bu videoya bomba bir like bekliyorum. Haberiniz olsun, ona göre devamını çekeceğim. Bizimkiler uçağı bekliyor. Kalabalık bir nokta önce bir bomba atıp sonra M X dokuzda taramayı falan düşünüyorum. Çok büyük bir kaos ortamı yaşanacak zaten. Ben sıkmaya başladığımda orada öyle bir kaos kopacak ki size anlatamam. Tek sıkıntı şu anda e, şey yok. Uçak e, yok. Bir M X dokuz kesin vermesi lazım. Vermese de deneyeceğiz ama dur bakalım. Arkadaşlar şu drop'tan bir M iki. Hadi oğlum be. Hadi oğlum.
Kim ne var lan?
Ya A V M ne ya? A V M verdi, yürü git ya. Ya oğlum plan yattı ya. Aga be. Şimdi şu üstleri başları çıkartayım. At abi, at her şeyi, at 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 at. Şimdi dostlar bootcamp sınırlarına yaklaştım. Bulut motorlu sensin değil mi? Bulut seni ben sanarlar, dikkat.
Motorlu benim. Motorlu benim. Sanmazlar beni.
Ay, sınırları dışında birisini buldum dostlar. Bir tane hain. Allah'tan var ya, neyse ikinci el uyarı yaparız. Böyle çaktırmadan gidelim. Dur bakayım. <laughs> Çok çok heyecanlı şu an dostlar. yetmiş tane düşmanın içine giriyorum. Ay oğlum silah desenlerini falan çıkartmadım, tanımamaları lazım.
Ago M dördün birini versene
Silah versene.
M dört
Silah silah.
Kanka.
Silah versene falan diyor.
Abi.
Oo!
Şuraya bak, ben bunlarla nasıl savaşacağım?
Soykan yere çıkartma yapsana. Çökelek.
Ben, ben bunlarla nasıl savaşacağım ya?
Abi.
Başlıyorum hainliğe.
Vural abi bize işaret atacak mı?
Şey Ahmet sen gidip şey desene, Vural abi yaklaşmış haberiniz olsun falan da.
Arkadaşlar Vural Üzül bakkaldaydı, selam var.
Oğlum silah sikirinden tanıyorlar beni.
Lan bu Vural abi değil mi ya?
Bu ne ya?
<laughs> Başlayayım ben.
Ya Ya başla.
Başla.
Ya.
Bu Vural abi mi desene şimdi?
Oğlum herkes peşimde, Bulut anında indirirler beni. Anında indirirler. Silahlarla bana bakıyorlar.
Bomba çeksene abi ilk önce.
Bir tane bomba çekeceğim. Bir tane bomba çekeceğim.
Vurmayın da beni.
Abi alan geliyor.
Bir tane bomba <laughs> Bir dakika, Allahu Ekber.
Lan Ramo kaçma.
Allah.
Abi ön taraf hala bana sıkıyor.
Lan öldü öldü öldü.
Hayır. On kişi vurup verdi.
Lan Ramo öldü. Bulut ölüyor.
Abi aşırı kurnazlar var ya, kafayı yiyeceğim ya.
Vurabiliyoruz değil mi? Bak yasak değil, vurabiliyoruz değil mi?
Valla dostlar ben gittim silah desenlerim falan katınca iki tane M dörtten tanıdılar. Ulan bilsem Q B S alırdım, ne kadar malım ya. Valla arkadaşlar şey olduk, ne derler ona, fail olduk biraz. Sıkıntı yok, sağlık olsun, bayağı bir eğlendim ama ben. Şimdi gerçek savaş vakti. Şimdi dostlar gerçekten o bootcamp'i ellerinden almaya çalışacağım. Gidelim. Şimdi dostlar tekrardan geldim abi Paradise'a. Bu sefer yani yediremedik. Kurnaz çıktı bizim takipçiler ama helal olsun. Skinlerden direkt tanıdılar, aptallık bende. Neyse sıkıntı yok. Zaten büyük ihtimalle e, tanımasalar da birkaç kişiyi vurduktan sonra yine öldürürlerdi. Anlıyorlar çünkü. Şimdi tryhard bir şekilde girip o bootcamp'i yetmiş düşmanın elinden alma vakti, gidelim. Şimdi dostlar lootumuzu yaptık. Bootcamp'in şu üst tarafından diyorum böyle bir eylemde bulunayım. Oradan böyle üç beş düşüreyim. Sonra bir yer değiştiririm. Motor taşıyacağım yanımda sürekli rotate atabilmek için. Ee, şu motorla güzel bir şekilde rotate atacağım abi sürekli bootcamp'in çevresine. Şöyle şu üst tarafındaki evden temizlemeye başlayalım. Evet, bootcamp göründü. Hayda. Oy nasıl kasıyor ya? Çok deli dehşet kasıyor. Dur bakayım hele. Buradan bir ilk killlerimizi çıkartmaya çalışalım. Of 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 of. O ne oğlum? Şurayı yatarsam aslında, dur bakayım. Bekle. Arkadaşlar. Bir dakika. Aa! Oğlum çok fena sıktım. Bir dakika. Sanırım oo, yerimi anladılar. Direkt anladılar. Bir kişiyi ayıkladık dostlar. Eksi bir.
Oy, çok güzel sıkanlar var aralarında. Q B S olmuyor dostlar, bir de tutamaç falan bulamadım. Onca lootladım. Oğlum nerelere sıkıyor bunlar böyle? <laughs> Biraz yer değiştirelim kardeşim. Uyanık hareketler. Uy. Uy. <laughs> Bulut kafamı bir çıkartıyorum var ya, nasıl mermiler geliyor biliyor musun? Bu ne oğlum? Aa. Alpay? Alpay gelmiş bana rastlamış burada Alpay diye biri. Ana. Videoyu bozmak için arkalamaya çalıştı, bir de adı Karay Alpay. Yorumlarda he da puh, bunun ağzına tükürün lan. Her beğeni bir tokatla bu Alpay'a. Rushlamak yok dostlar, onlar sadece bootcamp'i savunacak. Abi çok zor gerçekten, dünyanın en zor challenge'ı bu ya. Lan ölmüyorlar ki bundan. Yemin ederim ölmüyorlar. Nereye bak ya. <laughs> Of, bir tane daha ekledim aradan. Arkadaşlar her kafamı çıkarttığımda buraya kaç kişi birden mermi atıyor be. Abi beş elli altı sınırlı. Bir tane daha ayıkladım. Bir tane daha ayıkladım. Dostlar iyi gidiyorum. Bir tane daha ayıkladım. Hadi oğlum Vural. Bir tane daha ayıkladım. Çolak verdi verdi verdi. Çolak verdi verdi. <laughs> Çok zevkli ama mermim yok. Bir tane daha ayıkladım. Uf, canıma bak. Canıma bak. Oy. Yeleğim de kaskım da mahvolmuş durumda. Aa, şunu lootlayabilirim, doğru. Bir dakika. Bir smoke atsam oraya. Bekle bekle dostlar, çok güzel bir fikir geldi aklıma. Onu lootlayacağım. Alan da oradan çıkıyor. Yavaş yavaş artık içlerine girmeliyim. Dur bakayım şöyle çaktırmadan. Oo! Lootlatmıyorlar ya. Dur dur dur, konum değiştireceğim. Lan beni gördüler. Arka taraftan içeri gireceğim dostlar. Şurada bir tepe alırsam vurabilirim baya. Ha, bir tane daha ayıkladım. Çaktırmadan ayıkladım. Bekle. Çok katlı binaya geçebilirim aslında şu an. Bir tane daha ayıkladım. Beni biliyorlar şu an. Oy, çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli. Çok fazla tehlikeli. Her yerden rush yiyorum. Çok kötü bir pozisyonda kaldım.
Dur bekle. Bekle bekle bekle. Lan oğlum görmemen lazımdı. <laughs> Ya oğlum görmemen lazımdı ya. Bir daha deneyeceğim ben. Mermim abi, mermim olsa biraz daha üstte takılırdım. Bir kere daha deneyeceğim dostlar. Valla ya ağzını sıçayım ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sana da ııı diye bir ses geldi ya. Ya arkadaşlar bunlar var ya, bunlar tam bir savaşçı. Ama mermim olmasa daha stratejik oyunlar yapabilirdim. Pardon, mermim olsa. Bir de silahımı tutamaç bile bulamadım yani. Açıkçası geçen el yani vuramamam normal dostlar. Rahat olun. Arkanıza yaslanın. Hala like atmadıysanız birer like atın ve videonun keyfini çıkartın. Arkadaşlar bu arada demin kaydı ben durduruyorum arada. Kendimi burada unutmuşum. Az daha bütün infoları veriyordum. Bu videoları biz dostlar Discord sunucumuzda çekiyoruz. Sizler de bu videolarda bizlerle birlikte olmak için Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Bak hepsi burada, gördünüz mü oradaki yetmiş kişinin? Ben de oraya iniyorum. Demin kendimi unutmuşum. Her şeyi duyuyorlarmış. Şimdi dostlar bu kez o tepeyi almayacaktım ama A V M'm var. A V M ile var ya onları kuş gibi böyle pınk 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 diye indireceğim. Ananı öyle bir kasıyor ki motor bile sürülmüyor lan. Her neyse. O tepeyi tekrardan alıyorum. Bir altı x bulsaydım güzel olurdu ama bulamadım. Olsun, sağlık olsun. Şimdi yavaş yavaş avlanmaya başlayalım. Şöyle bir tane sallasam bence rastgele. Oha. Lan nasıl? Üf, deli kasıyor yine ya. Bir tanesi gitti. Sizi var ya kuş gibi avlayacağım, kuş gibi. Siz bootcamp savunursunuz ha. Bootcamp savunursunuz ha. Bir altı x'im olsa daha iyi olurdu ama olsun. Bootcamp savunursunuz ha. Alın size bootcamp ha. Alın size bootcamp la. Alın lan bootcamp. Alın lan, mükemmel değil mi? Bak bootcamp çok iyi. Çok iyi bootcamp, çok iyi. on beş mermi var. Her mermi bir kill olacak. Dur. Her mermi bir kill challenge. Hop bir tane daha. altı x olsa kesin kaçırmazdım hiç. Dur tepelerden çekiliyor. Hop şuna da şöyle bir headshot. Hadi oğlum bootcamp savunuyorsunuz he. Bir tane daha. <laughs> Çok zevkli. Yemin ederim hayattaki yaptığım en... Oy fark etti. Fark edildik. Sıkıntı yok. Like'lar atın dostlar. Hayatta bundan daha zevkli çok az şey yaptım bu arada. Şu an bir tık fark edildik. Ama sıkıntı yok. Kendi... Oy. Fena sıkıyorlar ha. Dur bakayım. Bekle şöyle çaktırmadan. Oo. Bunlar bir savaşçı. Ben de savaşçıyım bak. Şöyle. Nasıl? O da gitti. Ay sekiz bak. sekiz merminin sekizinde kill alsam çok iyi olur. Sonra da M dört ile hallederiz abi. Dur bakayım, dur hele. Şunu da indirelim. Çok güzel. O ne? Biraz aradan, biraz aradan mermi bitti sansınlar, açığa çıksınlar, dur. Of, kırmızı binaya bak, kırmızı binaya, kırmızı binaya da yangın var, yangın. Tipe bak tipe. Tamam, yat oğlum aşağı. Ulan keşke A V M'min sesini bir daha vermeseydim. Şunu aradan ayıklayacağım.
Uy çok fena yedim. Allah'ım, Allah'ım tövbe ettim ya Rabbim lütfen. Allah'ım ne olur ölmeyeyim. Bir dakika şunu kapat. Allah'ım tövbe ettik, tövbe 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 tövbe. Şunu alayım. Çolak verdi verdi verdi. Bir tane daha. Çok, o kendimi vurdum lan. Ne? <laughs> Kendimi vurdum, çok saçma. Burada. Oy yok yok yok. No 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 no. Allah'ım yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Biraz daha A V M'yi öttürebilirim aslında şu aşamada. Bir tık daha A V M'yi öttürmeye başlayabilirim. Şuradan bir tane. Ay, A V M mermisini boşa kaçırmamalıydım. Abi kurnazlar ya, saklanıyorlar şu an. Çok güzel be. Kar mı? Ağzına tükürdüm. Ulan bu abiye kafa tutmayı niye öğrenemedim? <laughs> Ağzına tükürdüm.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Oh! Oh! <laughs> Of! Of! Tövbe ettik, tövbe ya Rabbi. Alan çıkıyor. Ahmet desene yukarıya doğru rushlasınlar. Yapacak bir şey yok. Dostlar şimdi alan çıkıyor onlardan. Alana, alana ölmemeleri gerekiyor. Bootcamp'te durmuyor alan. Bizim şansımız yine her zamanki gibi. Mecbur rushlayacaklar dostlar, ben de. Ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum, billahi gidiyorum, dur. Yok mu üstümü çıkarmam? <laughs> Çıkarttım üstümü. Yemin ederim üstümü çıkarttım. Ya silahlardan yine ele veriyorum kahretsin. <laughs> Aa dostlar bu ne?
İşte geliyor özel harekat.
Onlardan bir şey gibi takılıyor. <laughs> Çok saçma. Ben sizdenim dostlar. Ben sizdenim. Aa, A V M'den tanırlar. A V M at. A V M at, A V M at. Arkamda birileri beni uyandı gibi ama.
Tamam abi, biz malız.
<laughs> Bir dakika.
Biz malız.
Kardeşim çaktırmayın, çaktır, çaktırmayın kardeşim, çaktırmayın, çaktırmayın oğlum, çaktırmayın.
Tamam Vural abi.
Arkadaşlar.
Tamam, tamam, Vural abi, ses ol, Vural abi.
Arkadaşlar çaktırmayın tamam mı? Bak kimse söylemeyin tamam ben olduğumu.
Tamam.
Ben olduğumu kimse Arka, arkadaşlar şimdi ben siz hepiniz koşunca korktum, anlatabiliyor muyum biraz?
tamam, tamam, Vural abi, ses, ses
Hani biraz korktum.
Abi yamyam ordusu gibi. Yamyam ordusu gibi.
Evet evet yani dedim ki elim ayağım titredi. Dedim ki Allah muhafaza bunlar benim ağzıma bir sıçabilir. Kendime güzel bir pozisyon arıyorum. Şuradan bir yere gitsem vurabilir miyim?
Abi yaklaşıyorlar, bence başka yere gidelim.
Oo, abi, abi köprüye geç, arkandan vuramazlar.
Geliyorlar abi.
Oğlum nasıl geliyorlar lan? Bunlar anlamamış olması lazım. Ben uzaklaşayım, siz de oyalayın.
Abi Köprüye geç, arkandan vuramazlar.
tamam.
Ya lanet olası çanta ya. Lanet olası çanta. Aa aa. Lan benim Nasıl tanıdı bu? Nasıl? <laughs> Vallahi dostlar <laughs> başaramadık.
Neyi başaramadın?
Yani yetmiş vs bir olmuyor ama zevkli oluyor bak. Zevkli oluyor ama başarılması imkansız oluyor. Devam için dostlar bu video yetmiş kişi olduğu için yetmiş bin, hatta benle birlikte yetmiş bir bin like bence gelir. Buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.